Küpesiz. Öldürüp buraya atmışlar. Hayvanın hiçbir yerinde hiçbir şey yok.
Bak oraya sana da bıraktım, kardeşine de bıraktım.
Aferin benim kızlar. Şu çok güzel ya. Şu var ya şeye benziyor benim.
Gel.
Al bakalım.
10 aydır bu parkta yaşayan Mutlu ve Yumuş adlı köpeklere bakıyorum. Diğer hayvanseverlerle birlikte özellikle akşam ve öğlen yemeklerini veriyordum. Köpeklerimin hiç kimseye bir zararı yok. Bugüne kadar bir tek insanı ısırmadılar. Ama birkaç kişinin keyfi olsun diye barınağın arabasına attılar. Yalvarmalarıma bu köpekli küpeli götüremezsiniz dememe rağmen götürdüler. İki köpeğimi de suçsuz günahsız olmalarına rağmen götürüp ortadan yok ettiler. Benim köpeklerime ne yaptılarsa çıkarsınlar. Bu hayvan düşmanlığının sona ermesini istiyorum. İnanın insanlar hayvanlardan daha düşmanca davranıyorlar. Bu köpeklerin nereye gittiğinin açıklanmasını istiyorum.
Onlara canı onlar vermedi. Alma hakları da yok. Bakmak, sorumluluklarını yere getirsinler. Getirenlere de engel olmasınlar. Yani hangi hakla? Bir cevap bekleyen soru var ortada. Gereğini biz yapmaya çalıştık. Sağ olsun hayvansever arkadaşlarımız da yapıyor. Ben de şahsen bu durumdan şikayetçiyim.